Bütün hayırları celp eden sırlı kelime. Yağmurlar yağdıran, fakirliği gideren iki kelime. Estağfirullah. Hasan-ı Basri Hazretlerine gelen bir kişi kuraklıktan şikayet eder. O da Estağfirullah diyerek Rabbimizden mağfirette bulun der. Çok geçmeden fakirlikten, geçim derdinden şikayet eden birisi gelir. Hazret ona da Estağfirullah diyerek Rabbimizden mağfirette bulun der. Çocuk sahibi olamamaktan yakınan üçüncü kişi için de Hazret Estağfirullah diyerek Rabbimizden mağfirette bulun der. Hasan-ı Basri Hazretleri ektiği halde mahsul alamamaktan yakınan kişi için de Estağfirullah diyerek Rabbimizden mağfirette bulun der. Orada bulunan Hazretin cevaplarının hikmetini sorunca Hasan-ı Basri Hazretleri onlara şu ayeti kerime ile karşılık verir. Nuh Suresi 10-12. Çok affedici olan Rabbinize istiğfar edin ki gökten bol yağmur indirsin. Size mal ve oğullar ile yardım etsin. Sizin için bahçeler, ırmaklar versin. Gönül genişliği, güzel bir hayat mı istiyorsun? Rabbimizden mağfirette bulun ve Rabbinizin mağfiretini isteyin. Sonra ona tövbe edin ki sizi belli bir süreye kadar güzel güzel yaşatsın. Hud Suresi 3. Belalardan, azaptan korunmak mı istiyorsun? Rabbimizden mağfirette bulun. Halbuki sen onların içindeyken Allah onlara azap edecek değildir. Ve onlar mağfiret dilerlerken de Allah onlara azap edici değildir. Enfal Suresi 33. Kusurlarının bağışlanmasını, sevaplarının artmasını, derecenin yükselmesini mi istiyorsun? Rabbimizden mağfirette bulun. Bizi bağışla deyin ki Biz de sizin yanlışlıklarınızı bağışlayalım. İyilere olan lütuflarımızı ise arttıracağız demiştik. Bakara Suresi 58. Estağfirullah derken lütfen harflere ve harekelere dikkat edelim. Manayı değiştirecek şekilde söylemeyelim.